En rütbesiz, en basit askerden tutun Agamemnon'a kadar, yani bir piramit varsa en aşağıdan en yukarıya kadar, yani Aka kampındaki herkes en güzel zırhlarını giyiniyor, en güzel silahlarını kuşanıyor. Patroklos'un cenaze törenine katılmak için çadırından, barakasından dışarı çıkıyor. Çok epik bir an aslında, çok kahramanca bir an bence bu. Ama bununla ilgili resimler <laughs> maalesef yok. Niye yapılmamış onu da anlamadım. Patroklos yatağından kaldırılıyor. Böyle eller üstünde, binlerce elin üstünde böyle ve arkada da binlerce kişilik bir kortej eşliğinde odun yığınının yanına kadar, sahile kadar götürülüyor eller üstünde. Yani bu elden ele sürekli geçiyor ama tek bir kişi, yani Akhilleus ne olursa olsun kafasını tutmaya devam ediyor. O sadece değişmiyor. Yani herkes bir bakıma Patroklos'un cenazesinin taşınmasına katkı sağlıyor, yardım ediyor. Burada benim ilgimi çeken noktalardan biri de şu. Patroklos'un ölüsünün üstü, ya da Patroklos'un ölüsü gözükmüyor. Üzeri böyle saç yığınıyla doluyor. Buna benzer bir geleneğin ben Orta Asya'da olduğunu biliyorum ya da okumuştum. Öyle hatırlıyorum. Özellikle de Moğollarda olduğunu biliyorum. Yani saçtan bir tutam kesip atma. Burada da ona benzer bir şey var. Bütün askerler, işte krallar, kahramanlar, savaşçılar saçlarından birer parça kesip kesip Patroklos'un üzerine atıyorlar ve Patroklos neredeyse görünmez hale geliyor. Dediğim gibi oldukça benim ilgimi çekti. Çünkü bunun benzerini ben Moğollarda olduğunu bir yerde okuduğumu hatırlıyorum. Herkes Patroklos'a saygısını sunduktan sonra, yani kimisi saçını kesiyor, kimisi işte bir şeyler bırakıyor. Akhilleus ölünün başında, çok kalabalık çünkü, belki de işin içinden çıkılacak gibi değil. Ölünün başında sadece Mirmidonların ve yakınlarının kalması gerektiğini söylüyor. Bunun üzerine de Agamemnon orduyu, yani saygısını sunan herkesi barakalarına, çadırlara, ordugaha doğru yolluyor. Kısa bir süre sonra Patroklos'un yakılacağı odun yığının etrafında sadece Akhilleus, Mirmidonlar, krallar ve kahramanlar kalıyor. Bundan sonrasını bir tablo üzerinden anlatacağım ve zaman zaman da bazı görsellerle tabloya eklemeler yapacağım. Çünkü bütün detaylar bu tabloda yok. Çok beğendiğim bir tablo, ressamın tablosuna bakacağız. Jacques-Louis David'in bir eserine bakacağız. Patroklos'un cenazesinin anlatıldığı tablosuna bakacağız. Hemen o tablo gelsin. Bakın merkezde koca bir odun yığını var. Akhilleus demişti ya Agamemnon'a, adamların Patroklos'un şanına yakışır bir ateş yakmaya yetecek kadar odun getirsinler diye. Gerçekten o odun getirilmiş ve getirilmekte. Devasa bir odun yığının önünde Patroklos'un ölüsünü görüyoruz. Bakın Akhilleus gene o meşhur hareketini yapıyor. Bak diyor, getirdim diyor. Önüne serdim o adamı diyor.
Kline'nin yanında, yani Patroklos'un yattığı o taştan yatağın hemen altında bakın zırh parçalarını görebiliyoruz. Yani Akhilleus'un birinci zırhının parçalarını Hektor'dan alınan. Antenor'u gene burada görüyoruz. Sırtı dönük şekilde, yani Akhilleus'un seyisini. Arabaları, atları oradan almaya çalışıyor. Yerde de Hektor'un cansız bedenini görüyoruz. Akhilleus'un hatırlarsanız Patroklos'a verdiği bazı sözler vardı. Bu tabloda onun detayları çok yok. Ona da şimdi başka bir eser üzerinden bakacağız. Akhilleus ilk olarak kurbanlar kestiriyor cenaze töreni için. İşte koyunlar kestiriyor, bir boğayı kestiriyor hatta. Ve o hayvanların yağlarını Patroklos'un vücuduna sürüyor. Yağlıyor aslında Patroklos'u. Ve o kalan yağları da ateşe atarak tanrılara sunuyor. Daha sonrasında 4 tane at kurban ediyor. Bu çizimde bakın o detayların aslında hepsi var. Bu detayları da niye anlatıyorum? Şundan dolayı anlatıyorum. Yani o dönemle ilgili bir kahramanın ya da bir soylunun da olabilir. Cenaze töreni oldukça detaylı anlatılmış. Yani bizi o günlere götürebilecek bir anlatım var İlyada'da. O yüzden de detaylarını olduğunca, olabildiğince girmeye çalışacağım. Dediğim gibi ilk olarak koyunlar kesiliyor, bir boğa kesiliyor ve bu hayvanların yağları Patroklos'un vücuduna sürülüyor. Sonra o hayvanların yağları tanrılara yakılıyor, kurban ediliyor, sunuluyor. Sonrasında 4 tane at kurban ediyor Akhilleus. Zaten bu resimde de, daha doğrusu bu çizimde de bakın o hayvanların hepsini görebiliyoruz. Yani sayıca bu hayvanlar fazla ama temsilen birer tane oraya yerleştirilmişler. Patroklos'un 9 tane köpeği var. Bunlardan 2 tanesi gene Akhilleus tarafından boğazı kesilerek odun yığının üzerine atılıyor. Yani Patroklos'a eşlik etsinler diye. Hatırlarsanız 12 Truvalı meselesi var hala. Yani Akhilleus 12 tane Truvalı genci yakalayıp kurban edeceğini söylemişti ve Truva ordusu çekilirken de nehri geçerken bu gençleri yakalamıştı. Bu 12 Truvalı genç tek tek Akhilleus tarafından boğazı kesilerek öldürülüyor. Bu çizimde başkaları bu işi yapmışlar ama İlyada'da bu işi yapan bizzat Akhilleus. Bakın burada mesela bir genç kesilmiş maalesef. Bu kafası kesilmiş hatta. Birinin kesilmek üzere, birisi de kesilmek üzere getiriliyor. Büyük ihtimalle de bu işi burada, yani bu çizimde Mirmidonlar yapıyor. Yani Akhilleus'un askerleri yapıyorlar. Bakın zaten bir kafasız vücut Patroklos'un vücudunun yanına odun yığınının üstüne yerleştirilmiş.
Patroklos'un yanında dediğim gibi koyun var. Gözden kaçmış, bakın burada kesilen bir at var. Gene benzer şekilde üstte de bakın bir koyun getiriliyor. Hatta böyle hayvan da gelmemek için ayaklarıyla toprağa direniyor. O şekilde yapılmış oldukça güzel bir çizim. Konuyla ilgili bir sonraki eserimize bakıp tabloya dönelim. Bakın bu kırmızı figürlü seramikte de kurban edilen Truvalılar, Troyalılar var. Yakılacak ateş önünde diz çöktürülmüş bu gençler. Arkada da ölüm sırasını bekleyen elleri kolları bağlı Truvalılar var. Bunları nereden biliyoruz? Başlıklarından tanıyabiliyoruz. Odun yığını üstünde de bakın Akhilleus'un eski zırhına ait parçalar var. Yani biraz önce gördüğümüz çizime de benziyor. Şu köşeye dikkatli bakarsak bakın arabaya bağlı Hektor var ama vazonun yan yüzüne doğru kaldığı için çekimden dolayı tam gözükmüyor. Yani şuraya net bir şekilde fokuslarsak Hektor'un arabaya bağlı cansız vücudunu görüyoruz. Eserimize dönersek bakın burada da yeni öldürülmüş bir Truvalı genci görüyoruz. Gene burada öldüren Akhilleus değil. Ama İlyada'da dediğim gibi Akhilleus öldürüyor. Bakın burada yeni öldürülmüş bir genç var. Hemen sola baktığımızda bakın bir tane Truvalı genç böyle saçından tutulmuş sürüklene sürüklene idam edilmek üzere getiriliyor. Pardon, kurban edilmek üzere getiriliyor. O oldukça hoş bir detay. Odun yığınına bakarsak kurban edilmiş gençlerden birisi odun yığını üzerine çıkartılırken görülüyor hemen Akhilleus'un arkasında. O da unutulmayan oldukça hoş detaylardan birisi. Sağ altta kurban edilmek için getirilen bir keçi ve koç var. Onu görüyoruz. Akhilleus'un arabası tamamen altından, o dikkatlerden kaçmasın, çok güzel yapılmış. Akhilleus'un arabasına bağlı gene Hektor'un vücudunu görüyoruz. Sağ üstte bakarsak da bakın orada dağlar gözüküyor. O gördüğümüz dağlar henüz siyanürle mahvedilmemiş olan Kaz Dağları. Yemyeşil, muhteşem görünüyorlar. Şafak'la beraber Agamemnon'un adamları dağlara çıkıp hatırlarsanız kütükler kesmişti. Ve o gördüğümüz büyük odun yığını oluşturulmuştu. Burada da bakın aslında bir öküz arabasında hala o kütüklerin gelmeye devam ettiğini görüyoruz. Yani kesilen kütükler İda Dağı'ndan geliyorlar. O da unutulmamış hoş detaylardan birisi. Çok kalabalık bir sahne, yani neredeyse bütün akalar orada. Akhilleus'u gene dediğim gibi o meşhur el işaretini yaparken görüyoruz. Dağlar, tepeler çadırlarla dolu. O da Aka kampının ne kadar geniş olduğunu, Aka askerlerin sayısının ne kadar fazla olduğunu bize gösteriyor. Sol köşede sahili görüyoruz. İşte gemilerin bir kısmını görüyoruz. Burada hatırlarsanız bu olay şafakta gerçekleşiyor. Yani o şafağın loşluğu güzel yapılmış ışık olarak. Ama bir hata var bence. Bakın güneş denizin üstünde. Yani sanki oradan doğuyor gibi yapılmış.
Bu bir hata mı derseniz hata olarak görmeyebiliriz. Çünkü bu resim yapıldıktan yaklaşık 90 yıl sonra Truva Schliemann tarafından kazılmaya başladı. Yani Jacques-Louis David bunu bilemezdi, Truva'nın ne tarafa baktığını ettiğini falan. O yüzden onu görmezden gelebiliriz. Patroklos'un cansız vücudu odun yığınının üstüne konuyor. Ama öncesinde Akhilleus Hektor'u köpeklere yedirmek istiyor. Ama köpekler bir türlü Hektor'un vücuduna yanaşmıyorlar. Bunun sebebini videonun başında hatırlarsanız söylemiştim. Hatta bir görselde görmüştük. Yani hem Apollon tarafından görevlendirilen bir bulut var, hem de Afrodit'in vücuduna sürdüğü bir yağ var. Bu yüzden köpekler yaklaşmıyorlar. Belki de kokusunu bile almıyorlar. Hektor'un o yüzden köpeklere parçalatma fikri Akhilleus'un ne yaparsa yapsın aslında Akhilleus gerçekleşmiyor. Sonrasında dediğim gibi Patroklos'un vücudu alınıyor. Odun yığınının tepesine işte at ölüsüyle, Truvalı gençlerin ölüsüyle, köpeklerin işte koyunların ölüsüyle beraber konuyor ve ateş yakılıyor. Böyle gürül gürül devasa bir alev ilk başta çıkmıyor. Hatta bunun için Akhilleus rüzgara yalvarıyor. İşte rüzgarlar esiyor. İşte ateş harlanıyor ve o odun yığını olduğu gibi tutuşuyor. Akhilleus tabii gene çok üzülüyor. Gene çok ağlıyor ve ateşin artık Patroklos iyice yaktığı, yok ettiği anlaşıldığı noktada da Akhilleus şarabını içiyor ve o şaraptan dökerek ateşin üstüne ateşi söndürmeye başlıyor. Bunu benzer şekilde diğer akalar da yapıyorlar. Yani bir bakıma aslında Patroklos'u onurlandırıyorlar. Yani onun şerefine içiyorlar ve o şarapla da ateşi söndürmeye çalışıyorlar. İşte herkes kadehinden içiyor, kalanını ateşin üstüne döküyor ve şey söndürülüyor. Ateş söndürülüyor. Sonrasında Patroklos'un kemikleri, bembeyaz kemikleri bulunuyor. Bunun beyaz olmasının sebebi de ateşin çok yüksek derecede olduğunu gösteriyor. Yani kazılarda da bu böyledir. Eğer kremasyona uğramış birisinin kemikleri böyle çok güzel bembeyaz sağlam bir şekilde çıkarsa hem o kemiklerin iyi muhafaza edildiği hem de çok yüksek ateşte uzun süre yakıldığını, başarılı bir kremasyona uğradığını gösterir. Homeros bunu İlyada'da da vurgulamış. Yani bembeyaz kemikler çıktı diyor. İşte o beyaz kemikler tıpkı Patroklos'un hayaletinin Akhilleus'tan istediği gibi altın kaba konuyor. Etrafı iki kere yağla yağlanıyor kabın, büyük, yani hava girmesin diye herhalde. Sonrasında Akhilleus çok büyük bir mezar yapmayın diyor. Odun yığını temizleniyor. Ortasına kap konuyor. Kabın üstüne bir yığma toprak yığılıyor daha doğrusu. Bir yığma topraktan mezar yapılıyor. Yani bir tümülüs yapılıyor aslında. Küçük bir tümülüs. Çünkü Akhilleus özellikle küçük olmasını istiyor. Çünkü kendi gömüleceği zaman <coughs> Pardon. O toprak kap çıkartılacak, külleri konacak. O yüzden çok büyük bir tümülüs istemiyor. Tümülüsü yapılıyor Patroklos'un. Külleri o tümülüse konuyor. Sonrasında Akhilleus işte tripodlar yani üç ayaklar, çok güzel kadınlar, atlar getiriyor ve tümülüsün yanına böyle diziyor ip gibi. Bunu neden yaptığına da bir sonraki bölümde bakalım. Çok az kaldı artık. İlyada'yı bitirmek üzereyiz ama İlyada'nın bitmesi demek Truva Savaşı'nın bittiği anlamına gelmiyor. Bakın ben size şöyle göstereyim. Şu kadar bir bölüm kaldı yani. Anlatmadığım. Şöyle bir sayfa kaldı. Şu kadarını anlattım. Şu kadar bir kısım kaldı. Herhalde bunu da bir sonraki bölümde çok detaylarına girmezsem bir iki önemli konu var. Onlara bakıp anlatırım diye düşünüyorum. İlyada'nın sonuna çok yaklaştık. Ama dediğim gibi bu Truva Savaşı'nın bittiği anlamına gelmiyor. Çünkü daha Truva atı ortalıkta yok. Truva atını yapacağız. Truva'yı yakıp yağmalayacağız. Birkaç bölüm daha, büyük ihtimal 4-5 bölüm daha sürer Truva videoları. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.